Herkese merhaba. Bugün birçok Antalyalının bildiği Çakırlar bölgesindeyiz. Burası kahvaltı mekanlarıyla, kahvaltılarıyla ünlenmiş, duyulmuş bir yer. Ee, doğa güzelliği de tabii ki işin cabası. Antalya'dan gitmeden çok şükür nasip oldu, gelip görebildim. Kaç yıldır buradayım, bir türlü gelememiştim. Sağ olsun arkadaşlarla geldik. Burası nerede? Antalya'nın biraz e, şehirden uzak tabii ki, çıkışa doğru diyeyim ben size. Nerede? İşte bir kırk beş bir saatlik, kırk beş dakika bir saatlik bir mesafede arabayla. Oraya geldik. Kilometresini hatırlamıyorum şu anda. Tahminen söylüyorum ben size. Hemen şu ağaçların arkasında görülen brandalı kısımlar var. Orada yiyeceğiz. Burası yazın daha farklı tabii ki. Daha yoğun, daha e, ne bileyim daha yeşildir sanırım. Su seviyesi daha yüksektir. İşte yazın şu kısımlara sandalyeler, masalar atılıyormuş. Suyun içinde oturarak yapıyorsun kahvaltını. Çok iyi bir şey. Yani çok düşünsene, hava cayır cayır yanıyor, sen buz gibi suyun içindesin. Efsane. Biz ne yaptık? Geldik. Ee, gelir gelmez işte bir yerimizi gösterdiler. Oraya geçtik. Sobamız yandı. İlk girdiğimizde soğuktu. Büyük ihtimalle birazdan gidince sıcacık olacaktır orası. Kahvaltılıklarımızı söyledik. Ne istediğimizi, ne gelmesini istediğimizi söyledik. Sonra da Sezai enişteyle indik aşağıya, birazcık bir göz atıyoruz. O da bana burada işte şu oluyor, şurada şu vardır gibisinden küçük detaylar paylaşıyor. <clears throat> Birazdan size o brandalı kısmı da e, daha geniş bir şekilde daha detaylı göstereceğim.
Kahvaltılıklarımız gelmiş. Son kez şurayı bir çekiyorum ve izninizi istiyorum.
Tamamıyla oksijen, yani hava kirliliği sıfır, gürültü sıfır, suyun sesi, oksijen, bu doğanın güzelliği çok güzel. Hani insan deşarj oluyor. Eğer imkanınız varsa, bir aracınız ya da bir arkadaşınızın aracı vesaire gelme durumunuz varsa buraya gelip kesinlikle görmenizi tavsiye ederim. Ya hem güzel bir yerde kahvaltı yapıyorsun, dostlarınla berabersin, hem çıkıyorsun burada onlarla yürüme, gezme imkanın var ve şehirden uzaksın ya. Abi bundan güzel bir şey olabilir mi? Şehirden uzaklaşmışsın, gelmişsin buraya, doğayla iç içesin. Kafa dinliyorsun ya. Bildiğin terapi gibi bir şey oluyor bu. Ya toplu taşıma da var sanırım ama bir yere kadar sanırım. Burası biraz daha yukarıda kalıyor. Ee, o toplu taşımanın götürdüğü kısım biraz daha aşağıda kalıyor. Onu tabii bilmiyorum. Birazcık bakmanız, araştırmanız lazım öyle gelmek istiyorsanız. Ama buraya tabii özel araçla gelmeniz lazım. Ha, bu arada burada telefon çekmiyor. Onu da ekleyeyim ben size. Yani sadece belli başlı kısımlarda aramanız lazım. Yani eline telefon alıp dolaşman, bakman lazım nerede çekiyor. Her şeyden uzaksın yani, çok iyi.
Şu yukarıya da gideceğiz birazdan. Orada iki tane, e, yani şey, şey çağlayan var. İki set oluşturmuş orası. Oraya da gideceğiz. Size bahsettiğim brandalı kısımlar da bunlar. İşte burada bir iki mekan var sanırım. Biz muhtarın yerindeyiz. Tam olarak yerimizi bilmiyorum ama sanırım şuralarda bir yerdeyiz. Tam kestiremedim. Birazdan çıkacağız zaten. Yavaş yavaş yukarıya doğru gidiyoruz. Kahvaltılıklarımız gelmiş. Bizi çağırdılar. Buralarda yine masalar vesaire devam ediyor. İsterseniz buraya da oturabilirsiniz ama hava biraz serin olduğu için biz içeriye sobalı kısma geçmek istedik. Ee, adam ne yapmış? Yamacı direkt hani iskele şeklinde, bu kayalar vesaire de sanırım yapay. Ama buralardan da sürekli su akıyor. Tabii şu an fazla kimse olmadığı için herhangi bir şey yok. Bizim yerimiz de hemen şu karşısı. Hadi bakalım. Oo, abi görüntüye baksana, çok iyi. Soba da yanmış. Sıcacık, içerisi çok iyi olmuş. Evet, biz ne söylemişiz hemen size söylüyorum. Ee, bir tane serpme kahvaltı söylemiştik yanlış hatırlamıyorsam. Bir menemenimiz var. Ee, sucuklu yumurtamız var ve iki tane de bazlama söyledik. Efsane oldu. Ya serpme kahvaltıda ne var? Klasik şeyler işte zeytin, peynir, reçel vesaire var. Dediğim gibi bunlar gözlemelerimiz, sucuklu yumurtamız ve menemenimiz var. Çayı zaten onlar getiriyor. Sobada biz sıcak tutuyoruz. Kahvaltımızı hemen yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra da yürüyüşe geçiyoruz birazdan. Enfes bir kahvaltıdan sonra böyle bir ortamda yürüyüşümüze devam ediyoruz. Tabii, e, tahmin edebileceğiniz gibi çok yedik, hatta mola vererek yedik, öyle söyleyeyim ben size. Bunu birazcık eritmek lazım. Kazandığımız, aldığımız enerjiyi birazcık harcamak lazım. Şimdi yavaştan gidiyoruz. Geliyorum Zeynep'ciğim, sen devam et. Buradan devam ediyoruz. Dediğim gibi yukarıya doğru gidiyoruz. Oo, abi şuna bak. Yani size şelale şey Çağlayan dediğim kısım hemen şu yukarısı. Oraya buradan geçiş yok tabii ki. Hani belki yukarıdan bir yerden olabilir ama buradan geçiş yok. Şu karşıya geçmemiz gerekiyor.
Bizim arkadaş zaten karşıya geçti. Şu arkadaki arkadaş o. <laughs> Duramadı yerinde yine. <laughs> Bunlar da bizim iki çılgınımız. Fotoğraf peşindeler yine. Ee, biz karşıya geçtik. Hemen şu sağ taraftaki kayalık kısımdan karşı atlaya atlaya geçtik. Çağlayanlarımıza doğru yavaştan yol alıyoruz. Yeşilin her tonu var ya. Size öyle söyleyeyim ben size. Açık, koyu. Zaten o kayaların, o taşların rengiyle falan çok, e, güzel görünüyor. Yavaş yavaş adım adım çağlayanlara doğru devam ediyoruz. Buradaki manzara daha farklı. Bunu da göstermesem olmazdı size. Ee, karşıya geçecek bir yer arıyoruz burada. Bulamadık. Karşıya geçecek bir yer bulamazsak geldiğimiz yerden tekrar dönmeye çalışacağız. Bakalım. Karşıya geçecek bir yer bulamadığımız için en sonunda ikinci çağlayanın da tepesine çıktık. Baktık ki orada su biraz daha sığ. Artık dedik paçaları sıvama vakti geldi. Dereyi gördük. Ama buz gibi tabii, ayaklarımızı hissetmiyoruz şu anda. <laughs> Kıpkırmızı oldu ayaklarımız. Abi ama yani ne bileyim, ne olursa olsun çok iyi. E tabi buradan geçerken de yine dikkat etmemiz lazım. Çünkü bazı yerlerde akıntı çok hızlı. Mesela şu bölge gibi. Oradan geçemedi zaten. Sonra daha kenara geçtik. Karşıdayız. Sonunda karşıya geçtik. Ayaklarımız buz, hissetmiyoruz ayaklarımızı. Hemen, e, kuruladık ya da ne bileyim işte temizledik. Çorapları giydik. Buradan şimdi geldiğimiz gibi geri döneceğiz. Dediğim gibi buraya gelip görmeniz lazım. Ben size bu kadarını söylüyorum ve videoyu yavaştan noktalandırıyorum. Hepiniz kendinize dikkat edin. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.